Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin setinden yeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Setten muhteşem görüntüleri, en güzel kareleri ve en özel paylaşımları, kamera arkası görüntüleri ve ikinci sezonun muhteşem görüntülerini sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler için hazırladığım videolarımı beğenip kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En özel, en güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.